Herkese merhaba. Bugünkü videomda sizlere internet üzerinden para nasıl kazanabilirsiniz bunu anlatacağım. Bildiğiniz üzere koronavirüs yüzünden herkes arkadaşlar evinde oturuyor. Şu anda herkesin ihtiyacı olan şey para. Ve bu videomda sizlere internet üzerinden hiçbir şekilde yatırım yapmadan para nasıl kazanabilirsiniz bunu anlatacağım. Benim günlük kazancım internet üzerinden 100 lira 150 lira arkadaşlar. Ben fazla uğraşmıyorum. 2 saat 3 saat uğraşarak günde 100-150 lira kazanabiliyorum. Siz ne kadar çok uğraşırsanız o kadar çok para kazanacaksınız. Sizden isteğim şu olacak. Videoyu sonuna kadar izlemenizi istiyorum. Çünkü videoda arkadaşlar ayrıntılı bir şekilde daha fazla gizli bilgiler vereceğim sizlere. O zaman arkadaşlar hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Sadece 2 saniyenizi ayırıp da kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu da like atarsanız bana çok destek olursunuz. O zaman hızlı bir şekilde internetten para kazanalım. Arkadaşlar açıklama kısmındaki linke tıklıyorsunuz ve karşınıza bu şekilde bir uygulama çıkıyor. Bu uygulama ile günde 100-200 lira para kazanabiliyorsunuz. Ben uygulamayı daha kuralı 3 gün oldu ve 3 gün içerisinde 450 liraya yakın bir para kazandım. Şimdi arkadaşlar uygulamamızı indirip buradan açıyoruz. Evet, şimdi uygulamaya daha önce geldiyseniz giriş yapıyorsunuz ama uygulamaya daha yeni girdiyseniz buradan kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Ben uygulamaya kaydımı yaptırdım ve girişimi yapıyorum şu anda arkadaşlar. Evet. Şu an benim bakiyem 212 TL arkadaşlar. Ama normalde 450 TL olması gerekiyordu. Ben alışveriş falan yaptım. 212 liraya indi. 212 lirayı arkadaşlar ben 2 gün içerisinde kazandım. Toplamda 450 lira kazandım. 450 TL'yi arkadaşlar 3 gün içinde kazandım. Şimdi arkadaşlar peki biz bu uygulama içinde nasıl para kazanacağız? Biz nasıl bir gelir elde edeceğiz bu uygulama sayesinde? Şimdi bakın. Burada arkadaşlar görevler kısmı var. Şimdi görevler kısmı var arkadaşlar. Yeni görevler diyelim biz buradan. Şimdi bakın. Görev yaparak para kazanıyorsunuz. Hem de çok basit bir şekilde. Yani oturduğunuz yerden para kazanıyorsunuz. Şimdi bakın arkadaşlar. Buraya toplamda 239 kişi arkadaşlar 12 kuruş kazanmış. Peki nasıl? Şimdi Android uygulamasını indirmeniz gerekiyormuş arkadaşlar. Bir tane uygulama var. Onu indiriyorsunuz arkadaşlar ve 12 kuruş kazanıyorsunuz. Play Store yorum görevi arkadaşlar. Yani uygulama yorum yapıyorsunuz ve 48 kuruş. Peki arkadaşlar Play Store yorum görevi varmış arkadaşlar, 48 kuruş. Bunlar arkadaşlar düşük fiyatlar. Bir de bunların yüksek fiyatları oluyor. Onları nasıl yapabilirsiniz onu anlatayım. Şimdi arkadaşlar buradan rank paketleri var. Ben buradan arkadaşlar altın üyeyi aldım kendime az önce arkadaşlar. Bu uygulamaya para yatırdım. Yani az önce ben bu uygulamaya 20 TL'ye kadar bir para yatırdım. Şimdi bunun size avantajı nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Burada altın üyelik alırsanız size daha çok para kazandıran görevler veriyormuş. Bronz var arkadaşlar 5 TL. Bu da size fazladan bir para kazandırıyor. Ben şu anda altın üyeyim arkadaşlar. Elmas üyelik de var arkadaşlar. Siz buradan hepsini yapabilirsiniz. Ben buradan altın üyelik aldım. Peki biz diyelim ki arkadaşlar görev yaptık ve burada bakiyemiz birikti. Biz paramızı nasıl çekeceğiz? Burada hemen Ödeme talebi diyoruz arkadaşlar ve ödeme talebimiz ne kadar olunca çekebiliyormuşuz? 15 TL. Normalde diğer uygulamalarda alt limit 200 TL. 200 lira yapana kadar insanın canı çıkıyor. Ama burada 15 TL yapınca hemen paranızı çekebiliyor musunuz? Miktarınızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Bankadı. Yani Akbank mı kullanıyorsunuz, Denizbank mı kullanıyorsunuz, hangisini kullanıyorsanız buraya yazıyorsunuz. Ve IBAN'la girip ad soyad giriyorsunuz arkadaşlar. Hesap numaranızı giriyorsunuz. Ve istediğiniz bir talep varsa buraya giriyorsunuz ve talebi gönder diyoruz. Burada zaten taleplerimiz var arkadaşlar. İstediğiniz bir şekilde para çekebiliyorsunuz buradan. Bu arada arkadaşlar size şunu da söylemek istiyorum. Burada destek hatlarımız var. Arkadaşlar sizlere böyle referans linki alıyorsunuz arkadaşlar. Bir arkadaşınıza atıyorsunuz ve ondan size para kazanıyorsunuz. Veya arkadaşlar arkadaşınız bu uygulamaya daha yeni geldiği zaman kayıt ol bölümünde bir referans istiyor. Siz referansınız arkadaşlar bu kodu gönderebilirsiniz. Bu arada açıklama kısmında benim de referansım var. Eğer bu uygulamaya gelip eğer para kazanmak istiyorsanız benim referansımı kullanarak da fazladan para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Benim referansım açıklama kısmında yazacağım. Şimdi arkadaşlar benim referans, sizin referansınızla gelen insanların burada görmüş olduğunuz gibi istatistikleri var. Buradan güzel bir şekilde gerçekten gelir elde edebiliyorsunuz. Ben 2 gün içerisinde 212 TL kazandım arkadaşlar. Buradayım. 3 gün içerisinde ise 450 lira yakın bir para kazandım. Gerçekten arkadaşlar bundan sonra <laughs> YouTube'u bırakıp bu uygulamaya gelmeyi düşünüyorum. Çünkü bu uygulamada daha çok para var. Arkadaşlar açıklama kısmında zaten linki var bunun. Çok fazla para kazanmak isteyen varsa, çok fazla gelir elde etmek isteyen varsa internet üzerinden yatırımsız bir şekilde buraya gelebilirsiniz. Gece modu varmış arkadaşlar, böyle gözünüz falan hassassa gece modunu alıp da çalışabiliyorsunuz bu uygulamada. Arkadaşlar görevlerim var normal, yani sizin yapmış olduğunuz görevleri de buradan görebiliyorsunuz. Şu an benim görevim hiç yok ama siz buradan görev yaparaksanız burada kesinlikle aktif olacaktır. Ben 4 gün içerisinde 450 lira yakın para kazandım. Siz daha çok uğraşarak 4 gün içerisinde 1 milyar yakın bile para kazanabilirsiniz. Uygulama sizlere çok güzel bir şekilde arkadaşlar destek veriyor. Referans verirseniz, daha çok kişi getirirseniz daha çok para kazanabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Cidden sizlere para kazanması için her şeyi yapıyorum. Umarım arkadaşlar 2 saniyenizi ayırıp kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsınız. O zaman diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.